Hanımlar, beyler, Mutlu İnsanlar Şehri Kırklareli'den, Yörükbayır Köyü'nden hepinize selamlar, saygılar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Son videolarda hep sıklıkla ilk önce soğuklardan bahsediyorum. Hakikaten e, artık soğuk. Hatta görmüş olduğunuz gibi rüzgar öyle vuruyor ki bugün daha da bir şiddetli. O yüzden ben böyle bir duvarın dibine sindim. Rüzgardan biraz olsun kurtulabilmek için e, bu şekilde idare etmeye çalışıyoruz. Diğer dostlar, buraya böyle sinip şu e, evi görünce tekrar e, hayallere daldım ve bu görüntüyü, hayalleri sizinle paylaşmak istedim. Şimdi burası e, bu bahçe, bakın böyle verandası olan bir şey, ev, yanında ufak bir ahırı var ağaçtan dolayı. İyi görün bak, tahta kapılı ağacın hemen arkasında. Tabii sanırım bir süredir kullanılmadığı için biraz bakımsız gibi görünüyor ama o size bahsetmiş olduğum köydeki işte kullanılmayan evlerden. Hatta şurada da bir yapı varmış. Neymiş o? Artık yıkılmış.
İnsanın işte şöyle bir evi, e, böyle güzel bir bahçesi olsun. Efendime söyleyeyim. İşte önünde şu olduğu gibi masası olsun. Orada güzel havalarda kahvaltısını yapsın, yemeğini yesin. Böyle koskoca da bir çınar olsun bahçesinin içinde. Bir köşesinde sebze meyve yetiştirebileceği eee, bir bahçesi olsun. Çocuklar bahçede koşuştursun. Kediler, köpekler, tavuklar, kazlar, artık ne seviyorsanız. Ve hep diyorum ya, az insan çok huzur. Dolayısıyla böyle hayallere dalınca eee, ben de sizi biraz böyle hayallere sevk edeyim diye kameramı açtım. Sizinle paylaşmak istedim. Ama eee, işte kamerayı da çok fazla tutamıyorum elimde değerli dostlar. Gerçekten buz gibi. Biraz önce izlemiş olduğunuz görüntülerde işte kışlanın hemen yakınındaydık. Biraz ateş yaktım, ısındım ama tabii koyunlar orada eee, durmak istemeyince ayrıldık oradan. Biraz yukarılara doğru çıktık. Dolayısıyla da buz gibi hava. Değerli dostlar, eee, sık sık şey soruluyor. İşte o civarlarda satılık yerler var mı gibilerinden. Eee, eğer benim bir arkadaşım var şimdi, eee Kırklareli'nde bu emlak işleriyle falan uğraşıyor. E, geçenlerde onunla görüştüm, konuştum, dedim böyle sık sık bana şey yapıyorlar, soruyorlar, ediyorlar, sen yardımcı olabilir misin portföyünde böyle işte araziler, ev yapılabilecek, ahır yapılabilecek yerler falan var mı diye. Var dedi. E, ben de üzerime düşen görevi, e, üzerime düşen olaraktan onunla kendisiyle konuştum. Bana ulaşırsanız ben de e, kendisine sizi yönlendiririm. Belki e, bir yer sahibi siz de olursunuz bu vesileyle. Aklıma gelmişken bu evi böyle görünce o da geldi aklıma. Onu da sizinle paylaşmış olayım. Şimdi e, bana fiyatlar konusunda da soruyorsunuz değerli dostlar. Ben şimdi e, fiyatlar konusunda hiç ilgilenmiyorum. Niye ilgilenmiyorum? Çünkü yani bir yer alacak param olmadığı için benim için fuzuli bir araştırma, gereksiz bilgiymiş gibi geliyor. Dolayısıyla yani bir yer satılıksa bile merak edip sormuyorum. Ee, şeye kaç paradır, ne değildir diye. Evvelden de birkaç yer olmuştu. Ee, telefon numaralarını sizinle paylaşmıştım. Belki siz görüşün, ben arada böyle komisyoncu gibi olmayayım. Ee, yine böyle yerler satılık ilanları civarlarda veya gezdiğim yerlerde görürsem mutlaka sizinle paylaşacağım.
Bir arkadaşım var. O dediğim gibi bana mesaj size ee, ona yönlendireceğim. Bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Yine Emin Günsan diye yazdığınızda oradan da bir mesaj atabilirsiniz. Ee, oradan da takip edin. Bazen her zaman ee, çekemediğim oluyor. Yahut böyle ee, güzel yakaladığım fotoğraflar, kareler olduğunda da orada da paylaşıyorum. Böyle köy hayatıyla ilgili böyle içinizi açacak güzel fotoğraflar, kareler yakaladığımda orada paylaşıyorum. Değerli dostlar, eve biraz daha yaklaşınca tabii karşıdan üzerinde sıva olduğu için ben betonarme bir yapı zannediyordum ama e, yaklaşınca e, bu evin betonarme olmadığı, bakın sıvanın altından toprak görünüyor. Üstünde o şeyler, e, ben kereste ağaç diyeceğim ama e, işte ahşap ve bir kısmı taştan yapılmış bu binanın. Hani hep böyle e, hayalimdir. Ahşaptan, taştan, işte o yöreye uygun artık neyse, bazı yörelerde işte çamurdan, kerpiçten yapıyorlar, bazı yörelerde taştan yapıyorlar. O yöreye uygun böyle e, evlerde oturmak. Hatta YouTube'da videolarını görmüştüm. Duvarlarını böyle samandan dahi, saman balyalarından yapılan e, evler yapıyorlardı. Harika şeyler çıkartıyorlar. Ee, evvelden de sormuştum hala bunları yapabilecek e, ustalar var mı diye. O kerpiç evleri hala yapıyorlar. Değerli dostlar, bakın bir kısmı taş demiştim. İşte buradaki duvara sıva yapılmadığı için şeyler belli oluyor. Taş duvarlar belli oluyor. Değerli dostlar, şöyle de bir tavsiyede bulunayım size. Ee, böyle tarihi yerleri gezdiğiniz zaman e, açık hava müzeleri olur, müzeler olur e, veya hala kullanılmakta olan tarihi yerleri gezdiğinizde e, böyle oraya sadece nasıl yapıldığını merak etmekle kalmayıp işte o günkü teknolojilerle e, oranın yapıldığı anı hayal ederseniz, insanların hani e, taş üstüne taş koyarken o teknolojiyle nasıl çalıştığını böyle bir o yapının karşısına geçip o eserin karşısında e, böyle onları hayal etmek çok daha keyifli oluyor. Ben her zaman e, öyle yapıyorum, daha keyifli oluyor. Size de tavsiye ederim. E, sadece bir bina değil, bir mağara oyuntusuna bile girmiş olsanız, yani insanların elinin değdiği, emek verildiği e, bir yere gittiğinizde Böyle orada insanların o taşları yonttuğunu, üst üste koyduğunu, ağaçları işte kereste haline getirdiklerini falan hayal etmek çok daha keyifli oluyor böyle tarihi kültür gezilerinde. Yani şu baktığınız zaman şu kupkuru e, duvar bile yani bir emek barındırıyor, bir tarih barındırıyor. Geçen de böyle yakında izlemiştim. Sadece taşları üst üste mi koymuşlar diye de e, aralarına şey de koymuşlar. Şimdi neredeyse hiç kalmamış gibi görünüyor ama harç da var içlerinde. Ben böyle hep gördüğüm zaman ister istemez artık alışkanlık haline mi geldi bilmiyorum. Hep böyle o şey gelir aklıma. İnsanlar işte taşları taşıyorlar, kesiyorlar, biçimlendiriyorlar. Ee, dediğim gibi size de tavsiye ederim. Bu e, tarihi yerleri gezmek konusunda çok daha fazla keyif alabilirsiniz. İşte böyle bir e, köy evi hayali olan tüm dostlara da inşallah Rabbim hayırlısıyla bir an önce e, nasip eder, sahip olmayı nasip eder inşallah. Böyle bahçeli mahçeli, böyle güzel bir köy evi. Gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Şimdi arkadaşlar, toplanın şöyle masanın etrafında, size bir şey anlatacağım. Hanımlar, oraya değil, dikkatinizi bana verin. Dikkatinizi bana verin. Şimdi bakın, ee, yaklaşık yarım saat sonra kışlamızda olacağız, ahıra gireceğiz. Kuzularınızla buluşacaksınız. Şimdi sütü eksik olan varsa şimdiden söylesin. Bir yarım saat daha, gerekirse bir saat daha fazladan duralım. Sonra ahıra girdiğimizde vay efendim benim sütüm kuzuma yetmedi, vay efendim ben bilmiyordum deyip bağırışmayın. Sonra yem istiyorsunuz. Bakın yemimiz kısıtlı. Hanımlar beni duyuyor musunuz? İyi dinleyin beni. Sütü eksik olan varsa şimdiden söylesin. Fazladan durabiliriz. Benim vaktim var, acelem yok. Hava ne kadar soğuk olsa da sizin için, kuzularınız için fazladan durabilirim. Gözünüz yolda, aklınız kışlada olmasın. Biz sonunda gideceğiz kışlaya. Herkes
Ders mi veriyor abi?
ders veriyorum. Herkes kuzusunu yetecek sütü toplasın, otu yesin. Evet, Hayrullah. Bunu şey yap, çevir.
Gel, gel. Bunlar gözü yolda. Haydi bakalım. Tamam, teşekkür ederim.
Hadi.
Teşekkür ederim.
Orası kapalı değil mi?
Dinleyin. Hanımlar. Anlaştık mı? Bak ben ne diyorum, ne diyorum ben, ne diyorum bak. Arkadaşlar, hanımlar. Çocuklar tamam mı? Her şey hazır mı? Ee, bence sizde bir eksik yok. Ben hissetmiyor ama ben hissediyorum. Biraz daha, hadi bir yarım saat daha. Haydi. Haydi bakalım. Bir yarım saat daha durun. Hadi. Hadi kızlar. Hadi hanımlar. Böyle yaparsanız olmaz. Elektrikler mi kesildi? Hayrullah. Elektrikler mi kesildi? Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Acele etmeyin. Acele yok, acele yok, acele yok. Gel, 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 gel. Geldik ha, geldik.
Gel gel. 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 Geç geç geç. Oradan. Haydi haydi kızım, haydi kızım, haydi kızım, haydi. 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 Dostlar, koyunlarımızı doyurduk, kuzularımızı emiştirdik. Köpeklerimizin de yiyeceğini verdik ve sıra geldi şimdi kuşlarımıza. Onların da yemlerini verelim. Artık sıra yavaş yavaş bana da gelsin.
Değerli dostlar, gözlemlerime dayanarak söylemem gerekirse köy yerinde yapmak isteyene her zaman iş var. Yapmak istemeyene ise hiçbir iş yok. Ben de dolayısıyla e, her zaman bir şeyler yapmak istediğim için sadece şimdilik en öncelikli olanları tamamladım. Ama videoma da burada son vermek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka beğendim tuşuna basmayı unutmayın dostlar. İhmal etmeyin. Bu videoyla kanalımıza tanışan dostlarımız, aramıza katılan dostlarımız olursa mutlaka e, abone olmayı da unutmasınlar. Tabii ki her şeyden önemlisi benim asıl motivasyon kaynağım sizin o güzel e, temennileriniz, dualarınız. E, mutlaka değerli dostlar yorumları da ihmal etmeyin. Başka bir videoda e, umarım daha iyileriyle, daha güzel günlerde tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.